Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beytullah, soyadım Çiğiltepe. Afyonkarahisar'da kalıyorum. Hmm, nasıl desem, bu kanala abone olun, like atın. Çünkü daha çok videolar gelecek. Kuşlarla alakalı. Ondan sonra nasıl desem, köpeklerle alakalı, hayvanlarla alakalı çok video gelecek. Bir hayvan severim, onlarla alakalı videolar çekeceğim. Ondan sonra kanalımızda çekilişler olacak. Nasıl desem, eğer bir bin abonede, ondan sonra bin iki yüz abonede, bin üç yüz abonede böyle böyle geçtik, geçince artacak arkadaşlar. Ondan sonra nasıl desem size, her zaman çekilişimiz olacak, güzel videolar olacak, güzel sohbet videoları olacak, güzel köpek videoları olacak. Yani izlemek istiyorsanız beni abone olup bildirimleri açmayı, atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bay bay.